Çok ilginç. Sahih senetli iftira olur mu? E olur diyorum. Olur. Ne, ne, nasıl olacak ki? Sahih senetli iftira. Efendim, alın size. Evet, Buhari ve Müslim nakletmiş. Metnini de okuyun da La yekul ahadukum ya haybeted dehr fe innallâhe huve'd-dehr. Sizden herhangi biri demesin ki ey zaman belanı bulasın. Yani öyle tercüme edeyim, bizdeki karşılığı o. Fe innallâhe, iyi bilin ki Allah huve'd-dehr. Dehrin ta kendisidir. Baktım Muvatta mütercimi kıyamamış herhalde. Tahrif etme pahasına Allah dehri yaratandır diye tarif. Yok. Metinde yok ama. Fe innallâhe huve'd-dehr diyor. Başka bir izahı var mı? Başka bir tercüme mümkün mü? Bu ne biçim bir şey? Bu cahiliye müşriklerinin anlayışı. Allah Resulü'nün ağzına siz bunu nasıl koydunuz? Casiye suresinin yirmi dördüncü ayetinde kınanan müşriklerin söylediği zaten bu. Allahu Ekber. Siz hiç mi Kur'an okumuyorsunuz yahu? Bunu nakledenler. Onun için hadislerin, metinlerinin sıhhati yetmez. Kesinlikle, kesinlikle Kur'an'a arz edilmeliler. Onun için senedi sahih, metni batıl böyle birçok hadis gösterebilirim. Öyle bir şey olabilir. Allah zamandır. Allah zamanın halikıdır. Zamanı yaratan nasıl zaman olur? Zaman ölen bir şeydir, geçen bir şeydir. İşte geçen zaman ölmüştür. Gelecek zaman da gelecektir. Dolayısıyla zaman mahluktur. Zamanı nasıl Halik yerine koyarsınız? Vesaire. Neyse. Eyvallah. Ez-zahir ve el-batın mekana ilişkin kapsamlılığı ifade eder. Birileri tabii yerinden şimdi karıncalanıyordur. Boş, boş. Karıncalansanız da boş. Hakikat güneş gibidir. Sıvayamazsınız. Mesele budur. Bu insanlar imanını yolda bulmadılar.
İnanan bir delil ile inansın, inkar eden de bir delil ile inkar etsin. Artık öyle babalardan kaldı yok. İnsanlar imanını ciddiye alacaklar. Onun için ben imanını ciddiye alanları muhatap alıyorum. İmanını ciddiye almayanların benimle bir işi yok. Bu dersleri dinlemesin, bana kulak vermesin ve bana da yanaşmasın. İmanını ciddiye alan insanlar ciddiye alınmaya layıktır. İman ciddi bir iştir. Çünkü Allah'la aranızdaki bağdır iman. Allah'la bağınızı ciddiye almıyorsanız siz neyi ciddiye alıyorsunuz? Onun için hiç böyle çamur mamur atmasınlar. Attıkları çamur tutmaz. Hadisi inkar ediyor ha. Asıl hadisi ispat eden benim, inkar eden sizsiniz. Nasıl inkar ediyorsunuz? Hadis Kur'an'a eş değer diyerek inkar ediyorsunuz. Siz Kur'an'ı inkar ediyorsunuz. Hadis Kur'an'a eş değer mi? Hadisler Kur'an. Bu ne biçim bir laftır? Bu ne biçim bir zihniyettir? Hadisler Kur'an'a eş değer demek, hadisleri Kur'an yapmaz. Kur'an'ı hadisleştirir. Siz iftira ediyorsunuz. Allah'tan korkun. Kitabına insan bu zulmü yapar mı? Hadisler Kur'an'a eşdeğerdir mantığı, hadislerin tamamını vahiy ilan etme mantığı neye hizmettir? Kime hizmettir? Siz bu dine daha büyük kötülük yapamazsınız. Allah Resulüne daha büyük iftira yapamazsınız. Onun için hiç pirelenmeyin. Dedim ya, hakikat güneş gibidir. Hakikati örtemezsiniz. Biz çocuğun altındaki pis bezi atacağız, çocuğumuzu yıkayıp, öp, öpüp, koklayıp bağrımıza basacağız. Ne çocuğumuzu altı kirlendi diye çöpe atarız, ne çocuğumuzun pis bezini mübarek diye bağrımıza basarız. Bunu bizden kimse beklemesin. Elmayı seviyorum, kurdunu sevmiyorum. Bitti. Elmayı seviyorum diye kurdunu da mı sevdireceksiniz bana? Sevmiyorum kurdunu. Karpuzu yerdim, hep yerim ama karpuzu yiyorsan kabuğunu da ye diyene, eh seni kabuğunu yiyenlerin yanına gönderelim derim. Karpuzu kabuğuyla birlikte yiyenin kim olduklarını biliyoruz değil mi? Bu kadar. Eyvallah. E bu kadar da olsun. Yoksa içim e, yani ben de insanım. Bu kadar da söyleyeyim, müsaade edin de.